Mustafa Sönmezer kanalından herkese merhaba. Şu anda balon videosunu çekiyorum. Evet. Ankara Keçiören'de. Keçiören'in girişinde bu şelaleye gelmeden burada Erdemler Mobilya'nın yeri var. Keçiören Belediyesi'ne gelmeden bu boş alanda balona biniliyor. Kişi başı 20 TL. Sadece balon 20 metre yükseliyor, geri aşağı iniyor. Evet, akşam 8'den akşam 11'e kadar. Yani bir 3 saatlik hizmet veriyorlar. Gündüz saatinde yok. Ankara'nın göbeğinde balon turu. Sıcaklık da buraya geliyor vallahi.
Şimdi iniyorlar mı?
Evet. Yani balon devasa bir şey. Burada kamerada fazla belli olmuyor ama çok büyük. Bayağı büyük. Evet, balon turu bu şekilde. Sadece olduğu yerde havalanıyor, geri aşağı iniyor. Evet, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.